Merhaba arkadaşlar. Antalyaspor Galatasaray maç özetini aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Önemli bir maçtı. Antalyaspor Galatasaray adına, iki takım adına da önemliydi ama Galatasaray adına Fenerbahçe ile şampiyonluk yarışında gerçekten önemli bir maçtı. İlk kırk beş dakikadan bahsedelim. Galatasaray üstün taraftı istatistiklere göre ama gol şansı da bulamadı Galatasaray ilk kırk beş dakika. İkinci kırk beş dakikada ise dakika elli sekizde Davinson Sanchez'in attığı golle beraber Galatasaray deplasmanda skoru bir sıfır yaptı. Icardi'nin golde payı bayağı bir yüksekti. Davinson Sanchez çizgide dokundu ve bu şekilde golü kendine yazdırmayı başardı. Önemli bir maçtı. Genel olarak skor da zaten başta yazıyor. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.